Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Diğer İstanbul vlogunda olduğu gibi yine kamerayı burada açtım. Bugün tekrar İstanbul'a gidiyoruz. Bu sefer 3 gün kalacağız ve ablamın mezuniyeti falan da var. Ben de hem anı kalsın hem de siz izleyin diye vlog çekmek istedim. Cümleyi toparlayamadım bile. <laughs> Ben hazırım. Kombinimi falan her şeyimi yaptım. Sadece makyajım yok. Onu zaten arabada yapacağım. Aşağı indim. Annemle babamı bekliyorum. Size bu sırada bir fit check yapayım mı? Bir tık iş kadını kombini gibi oldu. Bu arada geçenki alışveriş vlogumu daha izlemediyseniz onu da izlerseniz çok sevinirim. O zaman hadi günümüz başlasın. Ama bir durduruyorum. Önce kanalıma abone olun. Tamam, şimdi başlayabiliriz. Arkadaşlar biz şu an benzinlikte durduk. Vapura falan bindik zaten gördünüz. Çok uykum var. Böyle üzerimde bir halsizlik var. Ve yaklaşık daha sanırım 2 saat falan yolumuz var. 2,5 saat falan. Bu arada dün tırnaklarımı yaptım. Bakın böyle oldu. Birazdan makyajımı da yapacağım. Fark ettiyseniz makyajım yok. Yolda yaparım diye düşündüm. Bu arada sırf kameraya bakmamak için, yani şuraya bakmamak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Kendime bakıyorum, etrafa bakıyorum. Neyse, alışacağız. Arkadaşlar geldik. Burası bizim odamız. Arkadaşlar şimdi biz geldik, odamıza falan yerleştik. Şimdi buranın böyle ufak bir bahçesi var. Burada oturacağız. Arkadaşlar şimdi biz yemeğimizi yedik burada. Şimdi de İstinye Park'a gidiyoruz. Benim yoğun isteğim üzerine. Zaten İstinye Park bize şu an bayağı yakın. Almak istediğim birkaç bir şey var. Tamam, yarın gözükürsün. YouTube vlogumda gözükmek isteyip istemediğini sorma anneme. Şimdi arkadaşlar önce metroya bineceğiz. Sonra ablamın okuluna geçeceğiz. Sonra İstinye. 3 saniyeliğine metroya bindik bir durak için. Şimdi yukarı çıkıyoruz geri. Bakınız. Arkadaşlar şimdi ablamın okuluna geldik. Bir tık utanıyorum.
İTÜ.
Vloguma bir şey söylemek ister misin?
İTÜ.
<laughs> Okulundan memnun musun?
İTÜ adamdır. İTÜ'yü çok seviyorum. Çok güzel yıllarım geçti. Şimdi çok duygusalım.
Ağlayacak şimdi. Ağlama dur. Aa, bu çiçekleri annem çok beğendi. Özel istek olarak gösteriyorum şimdi size. Şöyle bir ortam var.
İşte şimdi İTÜ Store gibi bir yere geldik. Böyle İTÜ'yle ilgili magnetler, işte tişörtler, ne bileyim, bez çantalar falan var. Bu şekilde. Ablam şimdi gene magnet seçti. Seçtiğim magneti göstereyim mi? Şunu seçti sanırım. Şuna benziyordu. Ayna buldum. Pink Lemonade aldım. Böyle oturuyoruz burada.
Gidiyor.
Arkadaşlar şimdi İstinye Park'a geldik. Ablamın okulundan Ring'le buraya geldik. Şimdi gireceğiz.
Ama genelde Arapları tercih ediyorlar.
<laughs> Geldik şu an. Kiko'dan çıktım. Ama çekemedim. Çok utandım çünkü. Şeyler çekmek çok zor. Çünkü herkes size bakıyor gibi hissediyorsunuz. Aslında kimse umurunda değil muhtemelen. Neyse ben öyle hissediyorum. Kiko'dan şu an alacak bir şeyim yok. Önce bir Zara'ya gitmek istiyorum. Parfüm alacağım oradan. Arkadaşlar istediğim parfüm buldum ve bir sürü boyu var. Şimdi bu parfüm alıyorum. Çok güzel. Wonder Rose, buna bir bakın derim bu arada. Bunun bir sürü boyu var. Ben orta boyunu alıyorum. 750 TL. Bayağı güzel bir şey. Şimdi saçımı topladım. Alışverişe hazırım. Diyerekten Zara'dan parfüm aldım. Gösterdiğimi. Nereye gideceğiz ben de bilmiyorum. Öyle dolanıyoruz. Şunu göstereyim size bakın. Annem göster yaptı. Arkadaşlar şimdi Bath & Body Works'teyiz. Böyle simli bir vücut losyonu, ay vücut spreyi alıyoruz. Şöyle pembe simleri var. Hem yarın mezuniyette güzel olur diye düşündük. Çok güzel kokuyor. Arkadaşlar şimdi de Stradivarius'tayız. Sanırım indirim var. Çok kalabalık. Şimdi buradan bir şeye bakacağım. Lan bir yere geldim. Burada bir şeye bakıyorum. Ama pek hoşuma giden bir şey olmadı. Sanırım buradan bir şey almayacağım. Bershka'ya gideceğim birazdan da.
Biz bir kutuyu açarken nasıl açacağız Sephora'yı ya?
Şey, Irgın, senin sevdiğin havuçlu
<laughs>
Hı?
tarçınlı kekten. O bir kutu evde bıraktım, onları almadım çok fazla olur diye.
Arkadaşlar şimdi geldik biz. Kaldığımız yere. Öyle bahçesinde oturuyoruz.
Şeyin
Ve bu arada bir sürü alışveriş yaptım.
de koydum akşam.
Odaya geçtiğimizde size hepsini göstereceğim.
Bize de bir kutu kaldı ondan.
Merak etmeyin. Ve böyle değişik tatlılar aldık. Şimdi bunları deneyeceğiz.
Ben bunu sevdiğim hepsini yiyeceğim ya. Gelip.
<laughs> Burayı büyüteceğim. <laughs> Herkese günaydın arkadaşlar. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. İstanbul'da ikinci günümüz. Kahvaltıya geldik şimdi. Çok çekemiyorum. Dün eve geldik ve duş alıp direkt yattım.
Arkadaşlar benim saçım da bitti şimdi. Şu an çok maşallah görüyorsunuz. Düşecek zaten bu. Düşmezse de atacağım tarakla. Bu şekilde tam istediğim gibi oldu. Şimdi ablam odaya gitti makyaj yapmaya. Ben de onun yanına gidiyorum. Arkadaşlar şimdi makyajımı da yaptım. Böyle oldu. Şu an çok ışık var. Gözükmüyor. Böyle. Bir rujum kaldı. Onu şimdi sürmeyeceğim. Yolda falan sürerim herhalde. Şimdi ablam da yaptı. Ablam anneme yapıyor makyajı. Arkadaşlar şimdi ben neredeyse tamamıyla hazırım. Takılarımı taktım. Küpelerim falan yaptım. Bilekliklerimi falan da yaptım. Şimdi kolye bulmam lazım. Aslında dünkü kolyemi takacaktım ama nedense bir karardı. Anlamadım yani. O yüzden onu takamayacağım. Başka bir şey bulmam lazım. Elbisemi giyeceğim birazdan. Öyle. Bence makyajım gayet güzel oldu bu arada. Böyle parlaklı eyeliner'lı bir şey yaptım. Sadece rimelim çok hoşuma gitmedi. Yani kirpiklerim birbirine yapıştı. Rimelim daha yeni olduğu için daha ıslaklığı gitmemiş. Biraz tuzağa düştük. Neyse bu şekilde oldu.
Evet ya. Mantıklı bence.
Arkadaşlar biz hazırlandık, süslendik, püslendik. En son ne çektiğimi bilmiyorum. Ablamla bir sürü fotoğraf çekildik. Ablamın bir sürü arkadaşı geldi. Arkadaşlar benden bu kadar. Ben artık şeyi bıraktım. Aa, eyelinerım akmış.
Neyse siz çekin.
Evet. Toplu fotoğraf için ellerimizdeki sertifikaları güzel bir şekilde sallayalım.
Şöyle bak bak. Aa, geçti.
Aa evet.
Geçti.
Göremedim.
Çek çek çek.
Buradayız. Alalım ve fotoğrafçılarımızın yönlendirmelerine dikkate alalım. Çok fazla kalabalığımız yoksa böyle kıyıya köşeye geçebiliriz.
Ay çok iyi çekti.
Fotoğraflarımız açısından. Sen öbür tarafa.
Keşke orayı mı isteseymişiz.
Gitmiyor peki.
Buradan şey diyor ama ekranda 6 yazıyor.
Arkadaşlar gün sonu. Saat şu an 11 ve ben bir dakika 11 mi? Saat 12'ymiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ışık çok kötü şu anda. Ve gerçekten gün sonu. Ve saat 12. Çok yoruldum. Ve arkadaşlar gün sonu. Arkadaşlar odaya veda ediyoruz. Arabaya eşyalarımızı bıraktık. Oda kartını vereceğiz. Ve kahvaltıya gideceğiz. Arkadaşlar şimdi yemeklerimizi seçtik. Kahvaltımızı yapacağız. Bu arada sanırım benim mikrofon almam gerekiyor. Çünkü böyle yerlerde şu an mikrofona ihtiyacım var. Arkadaşlar bakın yavru kedi bulduk. Çok tatlı.
Evet arkadaşlar, bugün Fatih'e gidiyoruz.
<laughs>
Vefa Bozacısı'na.
Şimdi metrodayız bu arada.
Herkes önüne baksın. İnce şimdi.
Tamam, metroya gitmeye çalışıyoruz şu an.
Annem.
Arkadaşlar bakın burada Fatih'in ünlü yerlerinden Vefa Bozacısı.
Ben sizi öyle çektim.
Arkadaşlar şu anda burası Süleymaniye Camisi'ymiş. Buraya geldik. Şimdi bakacağız. İçeri doğru giriyoruz. Şimdi ay manzara. Bu arada burada çok güzel fotoğraflar çekildim. Instagram'a atacağım. Şimdi kapalı çarşıya gitmeyi düşünüyoruz. Bu camiden çıkacağız.
Çok iyi çıktı.
Hala burayı geziyoruz. Burada böyle değişik yerler var. İçeride işte Kanuni Sultan Süleyman'ın mezarı falan var. Pardon, tabutu falan. Bunlara bakıyoruz ama çekim yasakmış maalesef. O yüzden size gösteremiyorum. Arkadaşlar şimdi kapalı çarşıya girdik. Böyle manzara falan var. Gidiyoruz.
Arkadaşlar çok yorgunum. Gözlük izi çıkmış burada. Şimdi artık bizim gezme faslı bitti arkadaşlar. Kaldığımız yerin ve aynı zamanda sabah kahvaltı yaptığımız yerin restoran bölümüne geldik. Akşam yemeği yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar biz şimdi yola çıkalı bayağı oldu. Bayağı olmadı aslında. 2 saat falan oldu. Neyse. Şimdi babaannemlere geldik. Onlara uğrayacağız ve yolumuzun üstünde. Sonra da artık kendi evimize doğru. O kadar uykum var ki. Bu arada vlogun sonuna doğru size bir hatırlatma yapayım. Videonun ortasına falan şey yapmadım galiba. Neyse. Bu ses ne? Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni de diğer sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz çok sevinirim. Videonun kapanışını yapmayı muhtemelen unutacağım gibi duruyor. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Bir sonraki vloglarda görüşürüz.